Evet, bugün sizlerle birlikte internette sürekli şöyle karşıma çıkan bir tane tarif var. Bıçakla almaya çalışıyorlar falan. Kesiyor. Bunu yapacağız. Bakalım biz bıçakla alabileceğiz mi? Görüyorsunuz bak. Adam tekte böyle bıçağı pıt yapıyor, alıyor, koyuyor. İnternette bunun Türkçe bir tarifini yapan birini bulamadım. Kendim o yüzden Venezuelalılardan izleye izleye buldum. Brezilyaların diye düşünüyordum. Venezuelalılarmış herhalde. Şimdi bunu yapımına geçelim hep birlikte. Hızdan bir yapalım. Sonra tadına bakalım. Çok merak etmeye başladım. Sürekli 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 karşıma çıkıp duruyor. Dedim bunu artık bir yapmanın vakti geldi. Baktım hiçbir tarif bulamadım. Gemini'ye sordu. Oradan baktı, buradan baktı. Biraz fikir ayrılıklarıyla bir şekilde yapmaya çalıştım bakalım. Hadi yapımına geçelim. Yoğunlaştırılmış sütümüzü yapmaktan başlayacağız işe. İlk öncelikle 1 litrelik sütümüzü tenceremize ekliyoruz. Ardından bir su bardağı şekerimizi ekleyip ocağa kaynama işlemine geçiyoruz. Ocağımızı aldıktan sonra artık kaynatarak yoğunlaştırılmış sütümüzü elde ediyoruz. Bu işlem bir 40 dakikaya yakın sürüyor, haberiniz olsun. İşlemin sonunda bu şekilde yoğunlaştırılmış sütümüzü elde ediyoruz. Bundan sonra öbür aşamalara geçiyoruz. Evet, şimdi ev yapımı yaptığımız yoğunlaştırılmış sütümüzün bir tadına bakmak istiyorum. İlk defa bir yoğunlaştırılmış sütün tadına bakacağım. Bence şu kadar yeterli. Çok da Allah beni kahretmesin ya. Şuraya sıçradı ya. Yani ilk defa yoğunlaştırılmış sütün tadına bir bakalım. Oo, bir şey diyeyim mi? Harika olmuş. Mükemmel bir şey bu ya. Bu ne? Uf, çok iyi bu arada. Aşırı beğendim. Çok iyi. Ben bunu ev yapımı her türlü daha iyidir. Hazıra göre. Evet, şimdi öbür aşamalara geçebiliriz artık. 2 su bardağı sütümüzü şöyle koyalım kremamızın içine. Şimdi 4 adet yumurta kıracağız. Bardağı böyle yapalım. Ya da bence yumurtadan önce elimi pis etmeden önce. <laughs> Çünkü elimi yıkamaya gitmek için bir daha kamerayı kapatmam lazım. Bir paket şeker vanilin ekliyorum. Normalde vanilya özü kullanıyorlar tarifin orijinalinde. Bir de kimisinde süt tozu da koyuyorlar. Ama ben süt tozu koymayacağım. Bir de vanilya özü de haram, genelde alkolle çıkarttıkları için vanilya özü de kullanmıyorum o yüzden. Ben de şeker vanilini yapacağım. Bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum tadında. Çok farklı bir, aşırı farklı bir şey durum değil çünkü. Şimdi 4 adet yumurtamızı kıralım. Bir. Daha şöyle yapayım ya. 2. Kimisinde 5 koyuyorlar, kimisinde 4'ten yapıyorlar. Bence 4 daha mantıklı ki ben yumurta, yani fazla yumurta olunca kremalarda falan da fazlası kokuyor. Ne bileyim, çok yumurta kokusu geliyor içinden, benim hoşuma gitmiyor. O yüzden ben <laughs> tercihimi 4'ten yana kullandım. Tam olarak net bir tarif yapamıyoruz aslında. Çünkü Allah, yumurtanın birazı gitti. Neyse, bir şey olmaz.
Ya çünkü tam olarak orijinalini zaten yapamıyoruz ya. Bir şey olmaz işte. Neyse. Kafadan bir şeyler ayarladım ben. Siz benim tarifime göre yaparsanız işiniz hallolur. Evet, şimdi çırpma aşamasına geçelim. Kremamızı bir çırpalım. Çırptıktan sonra da artık karamelini yapmaya başlayalım pastamızın. Kremamızı çırptıktan sonra 1,5 su bardağı şekerimizi ocakta karamel yapmaya başlıyoruz. Karamelimizi yaparken bu arada içine asla su, süt bir şey koymuyoruz. Sadece ısıtarak karamel haline getiriyoruz. Karamelimiz olduktan sonra da pişireceğimiz kalıbımıza döküyoruz. Ben kelepçeli kek kalıbında yaptığım için ona döküyorum. Bundan bu arada kelepçeli kek kalıbını yağlı kağıt sererken çok zorlandım. 17 dakika uğraştım. Oraya kestim, haberiniz olsun. Ardından üzerine çırptığımız kremayı döküyoruz karamelimizin. Sonra pişirme aşamasına geçiyoruz. Pişirme aşamasında bunu bir tencere ya da tava bir şeye oturtturuyoruz. Kapaklı bir şey olması lazım. Altına su koyuyoruz. Bu su da buharla birlikte pişiyor. Ben buna kapak bulamadım. Tepsiyi ayarladım altına. Üstüne kapak bulamadım. Sonra annem sağ olsun, ben yarım saat yakın uğraştım ona. Alüminyum folyo kalmamış evde. Yağlı kağıtla yapayım dedim. Yağlı kağıtla salak gibi tabii yapamadım. Yarım saatten fazla uğraştım. Sonra annem geldi. Tak diye bir tane tencere ayarladı tepesine. Tencereyi kapak niyetine kapattık. Pişirdik. Sonra ama ocakta pişmedi. Bir de fırına koymamız gerekti bir postada. Bayağı böyle tıngır mıngır tıngır mıngır pişiyor. Evet, şu anda tam olarak ne kadar süre geçmiş? Şöyle bir bakayım saate. <laughs> Saate bakamıyorum. Saat şu anda 25 geçiyor. 25 dakika rahat olmuş o zaman. Şimdi bir açalım bakalım ne durumda Quesillo'muz. Okuyamıyorum ya. Quesillo mu diyorlar? Casillo. Quesillo diyor kimse. Allah Allah. Su bitmiş. Abo! Ulan su bitmiş. Anam! Yakacağız aleti. Dur. Soğuk mu yok? Şuradan biraz bir su koyalım. Bo. Koyalım. Tam bu su dursun. Ben bir su kaynatayım hemen. Birazcık su ona yetse dursun. Sanki biraz yanlardan pişmiş gibi. Şöyle bir bakalım. Oho. Daha var bunun, daha bayağı var bunun, ben size söyleyeyim. Su ısıtmam lazım çok çabuk. Bu sefer bence bir tık daha fazla su koyayım içine. Güzel olacağını düşünüyorum ya. Çok mutluyum bundan. Hem çok emek verdim. Bir zahmet de güzel olsun yani. Ben koyduğum su kaynamaya başladı bakın. Daha soğuk koymayayım şimdi, bu kaynasın. Kaynayınca koyayım içine. 2 dakika 2 dakikadır kâr kârdır. Şunu kapatalım üstüne geri.
Kalın. Hop. Vallahi bu kadar oldu. Nasıl yapayım yani, ne diyeyim? Bakalım. Suyumuz kaynasın, su koyalım için biraz daha. Allah beni kahretmesin. Su koymayı unuttum ekstradan. Bastım gittim, ortalık karamel kokuyor. Bir şey olmamıştır değil mi Testo Taylan? Abi yanmasın karamelim ya. Bunun var ya altından karamel çıkmış buralara. Ben bir şey diyeyim mi? Bu korkutuyor beni bu ortalık ya. Nem de fırına mı sürsek dedi. Pişmedi de hala. Şimdi su taştı her tarafı. Karamel mi taşıyor lan oradan? Oğlum. Ya niye böyle oldu ya? Ya hayır hayır ya. Ya ben bunu 5 saattir uğraşıyorum. Yapma ya. Yapma yapma yapma. Olamaz böyle bir şey. Kabul etmiyorum ya. Fırına süreceğim. Böyle işin içine. Of of. Geldiğimiz noktaya bak ya. Salak gibi gittim. 5 dakikayla. 5 dakika bile olmamıştır ya. Anamı bir sorayım bakayım fırına nasıl atacağım. <clears throat> Sen bana aklımla başım arasındaki... Anne su bitmiş. İkinciyi koydum su. Karamel kokuyordu bayağı.
Dur bakayım.
Su koydum, bu sefer karamel çıktı. Su karamelleşti falan bir şeyler oldu. Karamelleşti böyle.
Tamam işte ya, kağıt eridi gitti.
Kağıt mı eridi gitti? Öyle bir saçmalık olur mu?
Oldu işte yani.
Gel şunu fırına, ben yaktım. Fırına nasıl koyacağız? Ne zaman koyacağız? Fırın ısınınca mı koyacağız? Nasıl yapacağız?
Koy işte hemen.
Koyayım hemen. Su kaynıyor orada da şimdi fırında soğumaz mı?
Aa, en büyük ayara koy.
En alta mı koyacağım?
İçindeki cam kapağı alacaksın.
En alta mı koyacağım?
Aha.
Tamam. Sen bana sordum geldim. Alacaksın dedi. Üstündeki kapağı da alacaksın. Bu da ısınmış benim yokumda biraz. Abi kağıt erimiştir dedi ya. Kağıt erimesin abi. Karamel niye dışarı çıkıyor? Bakın pişmeye de başlamış gerçi yanlardan ama o yandaki pişme yani bizim işimizi görecek gibi değil. Kaç saattir pişiyor bu yoksa burada? Saat olacak artık. Yarım saatte de geçtik. Of ya, of ya, of ya. Ama şu hale bakın. Güzel olması lazım. Su ne oldu abi? Su yok oldu gene, çıldıracağım ya. Bunun içi biraz pis, kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Şimdi havluyu güzelce bir katlayayım. Bugün yeteri kadar elimi yaktığımı düşünüyorum. Oy. Bu var ya. Hii, size bir şey diyeyim mi? Kameraya düşüyordum. Bu bayağı olmuş. Şuna bakın.
Bütün sallanıyor. Hele şu yanlara bakın, bak yanları hiç kıpırdamıyor bile neredeyse. Çok az daha oldu mu bu burada? Tamam. Şimdi biraz daha su ekleyeyim içine. Biraz da fırında dursun. Ne yapayım? Ocakta tam olmadı. Çok önemi yok yani bunun. Yapacak bir şey yok. İkisini de <laughs> denemiş olduk tek seferde. Şimdi biraz daha su ekleme kararı aldım. Tamam, bence bu kadar yeter. Şimdi bayağı su ekledim. Bu biraz da böyle fırında pişsin bakalım. Yarım saat oldu. Yarım saatte ocakta bu kadar pişmiş. Hatta yarım saatten fazla olmuş. 38 dakika olmuş. Bakalım biraz da burada pişsin. Şimdi böyle kabarmış bu. Niye böyle kabarmış? Fırında da mı kapakla atmalıydım yani? Abi niye böyle oluyor ya? Çıldıracağım artık ama ya. Bir şey diyeyim mi? Bence bu artık olmuş. Öyle düşünmek istiyorum. Olmuş herhalde. Şu anda artık 55 geçiyor. Ve ben bunun olduğuna kanaat getirerekten artık altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Şimdi bu biraz soğuyacak. Soğuduktan sonra 2 saat falan buzdolabında bekleyecek. Dinlenecek. Sonra artık tadacağız bakalım. Şimdi bir de kürdanla bakayım dedim ama bak çökmüş gibi de iyice. Gemin diyor ki bunu saplayıp açtığında bir şey gelmezse pişmiş demek diyor. Pişmiş.
Bundan ben de istiyorum.
İnşallah fazla pişmemiştir bari. Sana da yaparım.
Daha bir de dışını görsen şimdi bunu. Bu kaç saat? 4 saat dinlenecekmiş buzdolabında.
2 saat 2 saat.
2 saat. Sonra ne?
Şimdi burada bir soğusun, buzdolabına koyacağız. 2 saat duracak. Ondan sonra ters çevireceğiz, yiyeceğiz.
Hah. Hadi bakalım.
Sanki çiğ gibi duruyor. Bir de buraya batırayım.
Ah kız.
Burası bile pişmiş. Tam daha fazla batırmıyorum ben bunu. Oradaki delik kaldı öyle sivrisinek deliği gibi.
Tamam tamam. Ha.
Çok iyi gözüküyor.
Tamam hadi kapat.
Hadi bakalım. Şimdi biraz bu soğusun, sonra buzdolabına atacağız.
Evet ben de çok.
Sonra buzdolabında dinlenecek 2 saat. Sonra artık yiyeceğiz. Bu saatlerde pastamızı yapıyorduk. Şu anda artık pastamızı buzdolabından çıkaracağız. Toplamda bir gündür artık burada neredeyse. Saat şu anda 12.30, pardon 2.30 saat. <laughs> Dün 2.30'da falan burada yoğunlaştırılmış süt yapıyorduk. Şimdi buradan dolabımızdan çıkarıp bakalım ne durumda. Şimdi bu tepsiye boşaltma kararı aldım. Ama altı biraz sıkıntılı. O yüzden ilk önce bir kapağımı çıkaralım. Üstüne şöyle karamellerimiz çıktı. Bakın. Demin az önce çıktı. <laughs> Şimdi bunu buraya çok çevirmem lazım. Ama bence ilk önce tepsiyi bunun tepesini kapatsam. Sonra bakın. Bismillah diyeceğiz. Şöyle altına tuttum. Hop dedik. Çevirdik. Sonra şuradan kelepçelerimizden açalım.
Oy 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 karameller akıyor.
Aa! Tek kapağı düşüyor ya. <laughs> Düşme ya.
Ha?
Niye bu kadar küçük bu? <laughs> Bu kadar ince gözükmüyordu bu. Aa. Bir dakika şunu bir sıkayım, şu düşmesin. Şu anda patladım yani bu görüntüye. Bir şey versene.
Bizim kesiyor ince olmuş.
İçindeki şu karamelleri çıkaralım üstüne.
Sonra onu ver.
Al. Allah Allah. Çok hiç hayal ettiğim gibi olmadı ama şu anda ya. Neyse. Çok önemi yok bunun. Böyle küçük şeylere takılmayalım. Küçük şeylere takılırsak büyüklerini bulamayız. Şimdi şöyle bir güzel kesiyomuzu keselim.
Bence de.
Ya da ilk önce bir videomuzu çekelim şöyle bir. Bakın görüyorsunuz. Çok iyi oldu bence. Evet, artık kesiyomuzu kesme zamanı. Bakalım. Bismillah. Vallahi benim quesillom çok ince olmuş. Bir tık tahmin etmiştim böyle yaparken. Düz keseyim dedim ama beynim yandı, göremedim nereden kestiğimi. Bakın. <laughs> Nasıl oldu bu böyle? Pekmene döndü. Bakalım devam. Pekmen de bozuldu artık. <laughs> Yanlara kaya kaya gidiyor. Dur bakayım. Ne olacak bunun sonu? Bakalım. Evet, şöyle biraz öne ittirelim. Yani bir bütünleştirelim burada bunu. Of. Biraz fazla yumurta kokusu geliyor ama bakalım, bence çok güzel oldu ya. Şunun bir tadına bakalım artık.
Allah.
Şimdi quesillomuzun tadına bakmaya geçelim. Şöyle bir çatal alalım. Kesiyor. Delisiyor diyesim geliyor ama kesiyor. Harika. <clears throat> Çok güzel olmuş. Hadi yapımına geçelim. Bir şey diyeyim mi?
Bir şey çıktı. Ne oldu? Vodafone tamam dedin.
Onu da açık kaydı.
Ne yapacağız? Gel buraya.
İptal de bir şey olmaz.
Git buradan, burasına karışmam. Gel kendin yap.
Bir şey diyeyim mi? Gayet güzel. Ama karameli çok olmuş. Bir de girmemişim. 10 saattir burada konuşuyorum ben. Tabağımı aldım. Bu bıçakla olmaz. Bir bıçağı böyle saplayıp alıp tabağa koymaya çalışıyorlar ya. Gideyim bir tane meyve bıçağı alıp geleyim. Onunla bir de onu deneyelim. Gerçi bizimki çok ince olmuş ama artık bir şekilde deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Gidip bıçak alıp geleyim ben. Evet, şimdi bıçağımı alıp geldim. Bıçakla bir deneyelim bakalım. Şimdi bak. Yan bir şekilde yapıp <laughs> gelecekmiş gibi hissetmedim, dur. Aa! Ama gelmez ki bu böyle.
Onu
Tepsi vakumlamış. Dur be. Ay.
diğerini dene bence.
Bu gitti bu.
Diğer bıçağı içine altına şey yap onu.
Dur bakayım.
Vakumu kurtulsun. Heh.
Allah'ım. Ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi bak. Yandan şu şekil. Aa! Bir kere daha denememe gerek var mı?
Dene.
Hepsiyle deneyeceğiz yani, tamam. Bunu. Ama onlarınki kalın tabii ya. Benimki şey.
Hızlıdan yapıyorlar bir de onu. Yok seninki.
İnce ince, benimki direkt kırılıyor. Daha fazla uğraşmaya gerek yok. Ben de beceremedim. Olmadı. 3 tanesinde işe yaramadı. Diğer üçünde de yaramaz diye düşünüp onları da hiç mahvetmeyeceğim. En azından bıçakla bu şekilde düzgünce alabiliriz öbür türlü. Deneyeceğim bir daha ya. Daha düzgün bir parça böyle. Ay. Düz duran bak şu. Şu bir tık iyi gibi. Şunu şöyle kırmadan şuradan şöyle biraz kıpırdatırsam. Şimdi bak. Bismillah.
Evet.
İnce olduğu için olmadı benimki. Kalın olsa benimki de olurdu. Kalın olsa benimki de olurdu.
Kesin yok.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Beceremedik. Hadi bakalım. Devam edelim. Evet, şimdi arka plana yollayalım bakalım. Bir yorumları alalım. Buyurun hanımefendi.
Oh, çok yumurta koktuğu için denemek bile istemiyorum şu an.
Hadi bakalım. Şuradan bir dilim alındı. Küçük bir dilim. Nasıl?
Güzel ama tarzım değil ya.
Benim de çok şekerli.
Hı hı. Çok şekerli.
Ama iyi. Güzel o da. Dökülüyordu. Evet, bu da böyle bir tarifti. Bu arada bu pasta. Pasta mı dersin? Tatlı. Venezuela'nınmış. 1700'lü yıllarda ortaya çıktı düşünülmekteymiş. Daha fazla bir bilgi unuttum yani, aklımda kalmadı. Kesiyor diye okuyorlar. Quesillo, Quesillo. Ben Quesillo falan diyordum. Kesiyor olarak okuyorlar. Onu tercih ediyorlar daha çok gibi. Hepsi gerçi bir farklı telaffuz ediyor. En son ben Kesiyor'da kanaat getirdim. Kesiyor diyerekten. Kesiyor'umuzu kestik, yedik. Kesiyor'umuz artık. Elveda demenin vakti geldi. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Toplam da bir gün sürdü yapımı. Şu anda saat kaç? Saatinden bakamadım. 3.13. Dün bu saatlerde bunun kremasını falan yapıyordum ya da bu kek kalıbını ayarlamaya çalışıyordum. Yağlı kağıtla falan. Çünkü onlar çok uğraştırdı beni. O ara bir şeylerdi. Şimdi artık 24 saat sonunda tadına bakabildim, sonunda bakalım. İyiydi. Ama çok kararsız kaldım. Benim çok tercih edeceğim bir tatlı değil. Bir daha yapar mıyım bilmiyorum. Çok emin değilim yani. Çok şekerli. Ama güzel yani. Bence herkesin bir denemesi lazım. Çünkü insanın canı çekiyor. Bunları da öyle görüyoruz. Belki daha kalın olsaydı bir şey olur muydu farklı? Bilemiyorum, olabilir. Karamelini belki biraz daha az yapabilirsiniz siz. Biraz sanki fazla olmuş gibi ama orijinalinde de böyle zaten fazla. Çok şekerli geldi bana. Ama iyi yani. Bir deneyin. İçinizde kalmasın.
Kalın olması bir şey değiştirmez bu arada.
Değiştirmez mi? Doğru, bir tek dışından şekerli değil. Komple şekerli. <laughs> Neyse, bu da böyle bir şeydi. Kendinize iyi bakın tekrardan. Görüşmek üzere. Adios amigos. Bay bay. Bakın ama. Çok güzel oldu.
İyi. Kime bir titreme görüyor her karnım. <coughs> Fazla bile yedim bence şu anda. Artık bu videoları izleyip paylaşma aşamasına geçelim. Çıldırmamak elde değil. Şurasını bana kalırsa ben şöyle alabilirsem. Belki. Ya neyse bunlar da zaten gene. Ay. Şunu çıkar. Kağıdıyla yırtıldı. Şunu kırayım dedim, oradan alayım dedim. İçine kırıldı şlak diye. De yani çok bir etki edeceğini zannetmiyorum ya. O yüzden almayacağım. Dibe çökmüş zaten asıl 2-3 parçası. Bu kadarcıktan da bir şey olmaz. Şöyle ben dibi bastırayım biraz en iyisi.